İstanbul ortak yapımı oldu sevgili seyirciler programımız. Efendim Diyarbakır'da, e, Diyarbakır biliyorsunuz bakırın ana yurdu. Şimdi bununla ilgili görüntüler gelecek ekrana.
Türkiye'nin en önemli bakır yatakları Diyarbakır Ergani'de bulunuyor. Bölge halkı için hazine değeri taşıyan bakır ne yazık ki eski önemini gün geçtikçe yitiriyor. Bakır, çelik, alüminyum ve birçok yenilik karşısında var olma mücadelesi veriyor.
Tencereden tavaya, çaydanlıktan çay tabağına, mutfakların vazgeçilmezi bakır, Diyarbakır'da var olma mücadelesi veriyor. Ata mesleği bakırcılık genç nesiller tarafından devam ettiriliyor.
İşte o ustalardan biri de otuz üç yaşındaki Bakırcı Mustafa. Elektrik elektronik teknisyenliğini okurken okulunu bırakma kararı alıyor ve baba mesleğine sarılıyor.
Üniversiteyi bıraktım. Ee, ben e, mesleği çok seviyorum, bakırcılığı. Çok aşırı bir merakım vardı baba mesleğimde. Ondan sonra ben biraz bunu e, daha farklı nasıl bir hale getirebiliriz, ne yapabiliriz, işte ne katabiliriz düşüncesiyle mutfak araç gerecin dışına çıkarmaya çalıştım. İşte hediyelik bölümüne e, sokmaya çalıştım ki öyle de oldu çok şükür. Ondan sonra o dönemden sonra işte biz bir şeyler, farklı şeyler yapmaya başlayınca işte bunun e, fincandır, vazodur, şamdandır tarzında şeyler yapmaya başladık. Ondan sonra bayağı bir e, diğer şehirlerimizde yapan bakırcı ustalarımız da e, o tarz şeyler yapmaya başladı. E, bayağı da güzel oldu, tuttu. Şu an e, ülkemizde olsun, e, Arabistan bölgesinde olsun, Uzak Doğu bölgesinde olsun, Avrupa bölgesinde olsun, her tarafta artık bakır çok moda, herkes almaya çalışıyor. E, ustalarımız şu an eski getirdiği kıymet, el emeği kıymetini şimdiden yeniden görmeye başladı. Bu da bizim için çok güzel bir şey. Hani benden böyle bir şeye e, vesile olduğum için çok mutluyum, çok gururluyum. E, iyi ki böyle bir şey yapmışız. İyi ki böyle bir Allah bize böyle bir şey nasip etmiş, çok şükür.
Okulunu bırakma kararı aldıktan sonra arkadaşları bakırcılık yapmasını istememiş, birçoğuysa eleştirmiş.
Şaşırdılar ya işte, bir de o dönem bakırcılık hani dediğim gibi tamamen bitmiş bir dönemde. Herkes böyle hatta şey bakıyordu böyle, yani olmaz gibisinden tarzında böyle bakışlar falan vardı. Ben e, kendime güveniyordum. E, bakırı çok inanılmaz bir hale getirdik. Her geçen gün farklı bir şey katıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yani sevdiğim bir şey ve severek yapıyorum. E, çok da ilerledim ve şu an o, o dönemde öyle düşünen arkadaşlar şu an çok e, farklı düşünüyorlar.
Bakır en önemli iletkenlerden biri. Bakır ustası Mustafa Tanrıkulu, bakır malzemeleri mutfakta kullanmanın ya da üzerinde taşımanın faydalarını da anlattı.
Bakır e, kalaylı olduğu müddetçe dünyanın en sağlıklı metalidir. Yemek konusunda kahvemi, işte çaydanlığımızı, yumurta tavamızı bakır e, ürünlerde, kalaylı bakır ürünlerde yaparsanız e, vücudun birçok demir ihtiyacını karşılayacaktır. E, ve suyumuzu bakır üründe, kalaylı bakır üründe bir saat en az olmak suretiyle içe, içerisinde bulundurup ondan sonra içmemiz lazım. E, suyun içindeki mineraller, özellikler artıyor. Bakırın vücuda temas etmesi halinde e, kalayla alakası olmadan e, olan bölümünü söyleyeyim. E, vücuttaki işte romatizmadan tutun da işte kireçlenmeye, kan dolaşımının e, daha düzgün akışını sağlamasına, e, vücuttaki negatif elektriklenmeyi almasına birçok faydası var. E, bir de evde herhangi yerlere bıraktığınız zaman, Avrupa'da şu an çok kullanılıyor bu şekilde. E, radyasyon dediğimiz e, zararlı etkenleri kendine çek, bize değmemesini sağlıyor. Kesinlikle bakır kullanmasını tavsiye ediyorum. E, kalay da eskisi gibi böyle çok çabuk e, kalay gitmeme şeklinde e, şey yapıyoruz, ediyoruz. Böyle uzun yıllarca kalay sorunu yaşamayacak şekilde e, kalaylı bakırlar üretiyoruz.
Diyarbakır'a gelmişken biz de bir şansımızı deneyelim dedik ve e, bakır e, ustasının yanında çıraklık edelim dedik. Nasıl ustam, e, var mı yetenek?
Var, yavaş yavaş biraz e, gayret edilse olacak.
Sabır istiyor galiba bu.
Sabır istiyor, evet öyle.
Herkes kendi bildiği işi yapsın değil mi?
<laughs> Aynen, bence evet, siz mikrofonu tutsanız ben onu işlesem daha iyi olacak.
<laughs> Galiba evet, teşekkür ederim.
<laughs>
Bakırdan bin bir çeşit ürünün üretimini yapan Tanrıkulu, yurt içinden ve yurt dışından çok sayıda sipariş alıyor. Kişiye özel üretimler yapıyor, fiyatları ise işçiliğe göre değişiyor.
İzleyicilerimiz eminim çok merak ediyor fiyatlar nasıl diye. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar e, el emeğine göre değişiyor. Yani yaptığımız zamana göre, harcadığımız emeğe göre değişebiliyor. E, şöyle isterseniz bir örnekleme verelim. Böyle bir ürünü çok böyle seri bir halde yaptığımız bir ürün. Bir de e, malzemesini ince kullanıyoruz. Hediyelik alıyor müşterilerimiz, eşe dosta böyle beş T L'ye geliyor böyle bir cezvemiz. Bir de şöyle isterseniz onun biraz daha üstü böyle bir cezve yapılıyor. Bu da fiyatı yirmi yirmi beş liraya geliyor. Ondan sonra daha çok özel çalışma e, yaptığımız bir ürünse, böyle Osmanlı döneminde çok özel nakışlar kullanılan bir ürünse, böyle bir şey yaptığımız zaman da beş yüz T L'ye geliyor fiyatı. E, bayağı bir emek var bunda. Yaklaşık iki gün sürüyor bunu yapmamız. İki günlük sadece el emeği var. Geri kalan yapımı da bir gün sürüyor. Üç günlük bir e, yümye oluyor. O da beş yüz T L'ye mal oluyor.
E, fiyatlar dediğim gibi verilen el emeğine göre değişebiliyor.
Bu zanaatın genç nesillere ulaşması için herhangi bir çalışma yapıyor musunuz?
Üniversiteye gittim. Bir önce işte Diyarbakır, Bakır diyarının, bakırcılığının bitmemesi için burada bir bölüm açılmasını tavsiye ettim. Ee, böyle bir bölüm açıldığı zaman buradaki insanlar da hani meraklı gelmek, görmek istiyorlar, öğrenmek istiyorlar. Bir böyle bir bölümün açılmasını istemiştik. Sonuç alamadık. Ve bunu da e, tekrardan inşallah böyle bir sesimiz duyulursa, rektör başkanımız e, böyle bir şeye kalkışırsa, bir bölüm açarsa biz de seve seve orada bulunuruz, öğretiriz. E, çok da iyi olur. Hem memleketimiz adına hem e, yaptığımız zanaatın bitmemesi adına, kültürümüz adına güzel bir şey olur.
Tarihi Bakırcılar Çarşısı'nda bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az bakırcı dükkanı bulunuyor. Çekiç sesleri çarşıyı çınlatmasa da renkleriyle güzelleştiriyor.
Bakır, çelik, alüminyum ve teflona dirense de meraklıları bakırdan vazgeçmiyor.
Gerçekten arkadaşlar burada güzel bir hizmet vermeye başladılar. Eskiden burası karabalıktı. Hiç kimse burada sıra yoktu. Bu olaylardan dolayı burası biraz geriledi yani. Çok güzel. Eşyası da güzel. Yani el emeği her zaman güzel. Göz nuru.
Peki e, bakırı evinizde kullanır mısınız?
Bende antika var evimde. Çok güzel. Evet. Çok bakırlarım var yani. Bende iki yüz yıllık malzemeler var. Seviyorum. Evet. Onlara, onlara baktığım zaman mutlu oluyorum.
Eskiden kullanıyorduk bakır, şimdi alüminyum falan çıktı, e, tabak çıktı. E, e, tabii ki e, bakır daima e, sağlıklıdır.